Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir COD Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Ferhat var ve bir challenge ile karşınızdayız arkadaşlar. Sadece keskin nişancı tüfeklerini kullanarak birinci olmaya çalışacağız. Bomba kullanmak falan yok değil mi Ferhat? Var mı?
Yok abi, bomba falan hiçbir şey kullanmayacağız. Sadece keskin nişancı.
Tamam, sadece keskin nişancıysa abi şöyle atalım şöyle. Evet, ben ne buldum? Bir tane Arktik buldum.
Ben bulamadım. Hafif makinalı var şu an elimde. <laughs> Keskin nişancı arıyorum.
Tamam ama bak başka silah kullanmak yok, yoksa ceza var ha. Mesela bıçak serbest olsun ya.
Bıçak kullanmak serbest mi mesela?
Şurada bir adam var. Lan.
Abi sendeyiz.
Abi yere serdim onu, tamam yere serdim. Abi gidiyordum ha. Adam baya baya vurdu yani.
Ben, si- ben silah arıyorum hala.
Şunları atıyorum. Otomatik toplamayla başka silahları alabilirim ama kullanmayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Bizde yanlış olmaz yani.
Olursa da yanlışlıkla olur zaten.
Olursa da yanlışlıkla olur. Şimdi Ferhat, hadi bir tane keskin nişancı bul da dalalım abi, öyle beklemek de yok.
Using first aid kit now.
Direkt dalacağız bam güm.
Beklemeyelim de silahsız olmaz yani.
Tamam dur, ben de senin için bir bakayım şuralara ya.
Ya olmaz bunlar.
Aha, sen sıkmıyorsun değil mi?
Aha ben sıktım da Arktik buldum, şimdi gidebiliriz.
Niye sıktın Ferhat'cığım?
Rakibe sıkmadım ya.
He.
Aa, ayağımda adam var.
Gördüm adamı burada.
Tam önümde.
Oradan bir sıksana, ateş et, ateş et, buradan çıkacak o.
Engaging the enemies.
Bir tane yedi.
Dalıyorum. Aha.
Enemy down.
Düştü. Düştü.
Abi no scope zor ya.
No scope vuramıyorsun abi adamı bu arada.
Aynen, no scope olayı zor bunda.
Arkadan ses mi aldık mı?
Of, çok güzeldi, inceydi be. Güzel gidiyoruz. Ya bir tane daha keskin nişancı bulsam aslında şu silah değişim olayı çok güzel olacak. Otomatik toplama da direkt iptal olacak yani silah adına. Alandayız, çok güzel. Birincilik gelir mi?
Silahla birincilik gelir de bu silahla koşmak da zor oluyor bu arada. Bıçakla koşacağız.
Tamam, koşabiliriz. Bak bıçak serbest. Bomba serbest dedik mi? Yok, bomba da yok değil mi?
Yok. Bomba da yok. Aynen aynen.
Bomba yok. Hiçbir şey yok abi. Sadece keskin nişancı tüfeği ve bıçak serbest. Yani bıçak da serbest olsun yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Peki cam basacağız mı abi? Cam basma var mı?
Can basacağız. Ben bastım abi can.
He tamam o zaman.
Aynen şöyle bir atladım ben de. Aslında bizim var ya uzak mesafede çatışmalara girmemiz lazım Ferhat. Bu challenge'ı başarmamız için adam aşağıda bu arada.
Evet, bu tepe
Engaging the enemies.
Güzel.
Hadi be. Diğerini ben gördüm. Şu ortadaki şey var ya. Sütun ne o?
Evet evet evet.
Çok küçük bir açıyla kurtuluyor var ya şu an. Abi adam kayboldu.
Gördüm gördüm burada. Bir tane yedi.
Oraya nasıl oraya geçti o?
Önümde. Önümdeki yerde.
Of çok ince. Bak bu güzel vuruştu arkadaşlar. Yani bu vuruş için bir like'ınızı alırım. Gidelim. Mermi bitiyor Ferhat. Abi challenge'ı başarmak istiyorum lütfen. Bu challenge'ı yapalım.
Mermi mi bitiyor?
Bu challenge'ı yapalım abi.
Yapalım. Ben sana mermi atabilirim. Mermi var bende.
Bir mermini alırım be Ferhat. Ferhat dilenci değilim. Aha adam var. <laughs> Ya adam ölmeyi unuttu. Bu ne ya? Kimseden de bir KNT çıkmıyor ya.
Mermisi var mı?
Ne güzel silah deseni varmış adamın. Arkadaşlar sizce bu challenge'ı başarılı bir şekilde yapabilecek miyiz? Yorumlara yazın. Ama şu an tabii. Sonuna bakmayın videonun. Bak biz nasıl kurallara uyuyorsak siz de uyun yani. Bir dakika, sınıf özelliği kullanmak serbest mi? Yani
Bence o serbest olsun ya. Çok da zorlamıyor. Ama ya da sen bilirsin.
tamam serbest olsun abi. Şöyle bir tane bir sensör daha atacağım. O da pusucu olma ihtimaline karşı temizmiş. Ben silahı milahı bıraktım. Şöyle bir koşuyorum. 28 mermim var. Son 70 kişi abi. Daha her şeyin çok başındayız.
Aa karşıdan biri geliyor.
Adam var.
Evet evet. Bir tane üf.
7 mi? Aldın. Oha. Nasıl?
<laughs>
Çok güzel bir vuruş da benden geldi. Bak ya burada bile arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yani yakın mesafede bile no scope vuruş yapmak çok zor. Bu arada ben ikinci Arktik'i de buldum abi. Yalnız o nasıl bir silah deseni?
Bir tane de bulursan.
Adamın silah desenine bak. Gel gel. Çok güzel bir silah deseni var.
Oha o ne abi buz.
Görüyor musun? Aynen buzdan.
O ne lan? Ne oluyor?
Ferhat ne oluyor?
Abi ateş ediyorlar bize. Aa geldi. İçeri girdi içeri girdi.
Oy! <laughs>
Helal.
Gel sana bir Ghost Rider yeteneklerimi göstereyim. Ferhat'cığım şimdi böyle arkama bindin ama sosyal mesafe var biliyorsun yani. Çok yaklaşmazsan sevinirim abi.
Şey ağzım kapalı abi merak etme. Kaskımı taktım öyle bindim.
Ağzın kapalı da. Sağda adam var.
Ha, sıkıntı yok.
Tabii görmedin sen, ben keskin. Hadi be.
Hadi be. Al o zaman. Sen gördün ben indirdim.
Aldın mı? Dızlamak ne kelime? Oo kilo var.
Ben alırım bunu.
Oradan 2 kilo kilo versene.
Ben aldım bunu.
Tamam ben de şu airdrop'a bakayım bari. Hadi güzel bir şey. Oy çok güzel. Ama tabii challenge'da olduğumuz için arkadaşlar kilo mu alsam ya bir tane? Neyse airdrop'u almıyorum arkadaşlar. Adam var burada Ferhat.
Evet bana geliyor bir tanesi. Bomba atıyor abi bana.
Dur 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 alacağım ben onu.
Revived flight will arrive in 1 minute.
Kiwi Ant. Aa, Kiwi Ant. Adamın ismi de karıncaymış. Birader karınca karıncayı incitmez ama sen bize o mermiyi atmayacaktın.
Silah sıkma. Mermimiz az.
Sık abi, mermi az değil mi? Doğru.
Bıçaklayalım bunu, dur.
İşte ben de böyle bir delikanlıyım Ferhat.
Kaç tane mermin var ya? Merak et.
15 kaldı.
Neden sıktın o zaman?
Evet arkadaşlar, challenge'a tam gaz devam ediyoruz. Elimizde sadece keskin nişancı tüfekleri var ve birinci olmak istiyoruz. Şu an tek sıkıntımız mermi sıkıntısı arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Bende toplam 15 tane var. Ferhat sende kaç mermi kaldı?
Abi bende de 20 tane var.
Eyvah eyvah. Abi kafaya denk getirmeye çalışacağız. Şuradan gel bir yükseltmemizi alalım.
Alan aynı alan aynı.
Alan da geliyor. Motoru getirsene, motoru.
Hatta bu alan vurur. Aa, yanımda adam var.
Hemen geliyorum. Ya da sen halleder misin? Oha çok, çok canın gitti.
Tamam, hallettim abi. Ama çok vurdu. Alan da çok vuruyor bana.
Bas hemen abi adrenalini. Ferhat alan gerçekten çok vuruyor abi. Artık şakası yok. Hemen motoru al gel canını basıp. Arktik güzel silah. Ben seviyorum ama bir de şöyle bol bol mermi bulsaydım. Ya bu aslında şu an ne oldu biliyor musunuz? Sadece keskin nişancı challenge değil. Arktik challenge oldu arkadaşlar bu.
Aynen. Ben bir can basacağım. Aa, adam var lan.
Ne oldu Ferhat'cığım?
Tamam, onu aldım.
Alamadın mı adamı? Ferhat bizim loot yapmamız lazım. Bak bu işin şakası yok.
Evet.
Adam geldi.
Sendeyiz.
Geç oradan. Birader bak mermin varsa ver, hayatını bağışlayalım.
<laughs> Bağışlamadım bile. Aa, arkadan sıkıyor. Bir tane yedi.
Onu indirdik de. Mermi yok abi ya. Şunları bir bıçaklayalım.
Dur bıçaklayalım bunu.
Bunda da yok. Ferhat biz bu maçın sonunu getiremeyiz, ben sana söyleyeyim bu şekilde.
Daha 50 kişi var abi.
Ah bu da var. Of kurtulduk abi.
Adam bize mermi getirmiş be abi.
Valla ilaç gibi geldi arkadaşlar şu an.
Devam.
Buradan geçer miyiz? Abi yeterince hızlanamadım. Hızlansaydık geçerdik. Ferhat silahı bırak ve koş, son 5 saniye.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Biz bu alandan çıkamayız.
Aynen abi, çok vurur.
Hemen araç bak bir de etrafında.
The safe zone is collapsing.
Dur bakayım bir araç.
Gel.
Araç bulacağız, araç bulacağız Ferhat. İnancını kaybetme. Benimlesin, benimle kal. Aha tekne var. Tekne kurtarır mı? Kurtarır, gel.
Önümüzde de drop var.
Ferhat'cığım şu dropları bırak artık. Sal artık. Challenge'dayız ya. Ne alacaksın drop'tan?
Aa, burada önümde. Önümde. Duvarda.
Ferhat hayatımı kurtardım, farkındasın değil mi?
Evet hayatını kurtardım.
Reloading.
Gelen var galiba.
Aa sudan yüzen var bak. Bunu sana saldım abi bak. Aa lan. Karşıdan.
Aldım onu. Happy Corner.
Using adrenaline shot now.
Artık mutlu olabilirsin lobide. Son 28 kaldı Ferhat.
Using adrenaline shot now.
Birinciliği alıyoruz. Bak oyunun en zor aşaması başlıyor abi. Şu alana doğru gidelim, son 50 saniye. Pozisyon alalım.
Oo bak bu tepe var ya çok güzel oldu bizim için.
Bakayım öf.
Her yere hakim.
Ferhat yani ver ya. Beni tanıyorsun ya. Bu tepeyi seveceğimi nasıl bildin? Nerede abi insan? 14 kaldı.
Ama şu andan itibaren killerimizi de çalmaya başladılar ama yani böyle olmaz.
Ferhat'cığım yani gözün doysun ya. Zaten kaç kill var sende şu an?
6 kill var abi.
6, 11'de bende 17. 20'ye tamamlarız. Challenge'da abi, keskin nişancı challenge'ında 22. Buradan daha kimse gelemez abi. Bu gazı artık hiçbir insan evladı dayanamaz. O geçti.
Bak evin oradan çıktı.
Ferhat son 4.
Bir tane yedi.
Hoppa! Nasıl?
<laughs>
Aynı anda mı vurduk?
Sen vurdun ikisini de ben alamadım.
Lan tek mermiyle. Tek mermiyle mi vurdum?
Oh. Evet abi ben vuramadım.
İnanılmazdı. Abi çok değişik bir şey oldu orada. Ben bu videonun tekrarını da izleyeceğim abi. Çok iyiydi. Valla bence bir like hak etti.
İyiydi.
Şu son pozisyon bir like hak etti yani. Evet arkadaşlar. Bugün COD Mobile'de bir challenge ile karşınızdaydım. Ferhat'la birlikte sadece keskin nişancı tüfekleri ya da DMR da olabilir. Keskin nişancı tüfekleri kullanarak birinci olmaya çalıştık ve birinciliği de çok rahat bir şekilde kopardık arkadaşlar. Güzeldi. Toplamda kaç kill aldık? 13, 6 daha 19. Vay be, 20'ye tamamlayamadık. Olsun, sağlık olsun. Bak nasıl bir yol izlemişiz Ferhat, onu gösteriyor.
Her yeri gezmişiz abi haritanın ortasında.
Bak görüyor musun? Hiç bekleme yapmadık arkadaşlar bu arada. Öyle binanın içine girip bekleyeyim ondan sonra challenge. Öyle challenge olmaz olsun. Bakın gördüğünüz gibi sürekli hareket halinde gezdik. Ondan sonra da dümdüz geldik abi. Sonra şurada bitirici vuruşu yaptık. Abi son killer. Yani ben bu videoyu bir tekrar izleyeceğim. Bir analiz edeceğim orada ne olduğunu. Siz de arkadaşlar tekrar bir bakın oraya, yorumlara yazın yani ben anlayamadım. Tek mermiyle iki kişi götürmüş olabilirim yalnız. Evet, bir COD Mobile videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bence son derece keyifliydi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Ferhat'a da çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettiği için.
Rica ederim abi senin de eline sağlık.
Eyvallah. Eline sağlık demedim ama eline sağlık Ferhat'cığım. Ya ben teşekkür ederim dedim.
<laughs> Eyvallah abi.
Sen eline olsun.
Olsun olsun olsun.
Abi eline yüreğine sağlık, teşekkür ederim. Eyvallah, çok sağ ol.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.